Fatih abi aldın mı?
Bura değil, asas yer bura değil. Kapının önüne gideceğiz. Hepsi kapının önüne gideceğiz. Orada konuşmamızı yapsak daha iyi olur.
Maruz kaldığımız durumlar fiyat politikasının, bize belirlenen fiyat politikasının çifte standartından ötürü kaynaklanıyor. Örnek olarak şu belli bir bu bir gazlı içecek firmasının zincir marketlerdeki satış fiyatıdır şu anda. dokuz buçuk liraya satılan zincir marketteki satış fiyatı olan bir ürünümüz bize on bir lira seksen beş kuruştan bize satılmaktadır toptancı tarafından. Bize bunu on dört ila on beş lira arasında satmamızı istiyorlar. Bu da yüzde altmışa varan fiyat farkına tekamül ediyor. Aynı ürünü aynı firmadan alıp bu kadar fiyat farkının olması kesinlikle haksızlıktır. Şunu da belirtmek isterim ki tüm ürünler böyle değil. Bütün ürünler böyle değil. Birkaç tane ürünü özellikle ön plana çıkararak aslında bakkallarda çok daha uygun fiyatlar varken birkaç tane ürünü ön plana çıkararak bunların üzerinden bakkalı pahalı gösterme imajı için uğraşmaktalar.
Firmalar bakkalları ezemez. Toptancı firmalar bakkalları ezemez.